Merhabalar arkadaşlar. Bugün komik bir tiple sizin karşınızdayım. Üstümde yazlık tişört, kafamda kışlık kulak. Acaba neden? Neden acaba? Söylüyorum. Çünkü bugün dudak okuma challenge yapacağız. Annem arkada bana kelimeleri söyleyecek, gösteriyor size. Zaten siz onun söylediğini duyabileceksiniz. Normal kulaklıkla zaten az da olsa çok da olsa dışarıdaki sesler duyuluyor. Biz buradan telefondan son sesi açtık, kulaklık kulağımda, bir de üstüm normal bir kapama olsun diye kulaklığım var benim, kış kulaklığım. Şarkımı açacağım. Annem de bana siz de duyacaksınız zaten, kelimeleri söyleyecek. Ben şarkıyı açınca haber vereceğim size. Başlattım.
Derin, beni duyuyor musun? Bir test yapalım.
Ne?
Tamam arkadaşlar, duymaya başlıyoruz. Mutfak.
Mutfak.
Karantina.
Ayna. Ana. Ayşla.
Karantina.
Ayşe. Aşina.
Karantina.
Bağır bağır. <laughs>
<laughs> Karantina.
Ta ta ta. <laughs>
Bunu pas geçelim. Dolap.
Bir dakika. Arkadaşlar ya, annemin hiçbir dediğini duyamıyorum. Nasıl bangır bangır geliyor. Biraz bağır sen de anne.
Dolap.
Toka.
Dolap.
Dolap.
<laughs> Dolap. Dolap bildi. Pencere.
Peçete.
Pencere.
Ben ne diyorsun? <laughs>
Pencere.
Pencere.
Evet, bildin. <laughs> Bulut.
Oruç.
<laughs> Bulut.
Poşu.
Bulut.
Poşet.
Bunu da pas geçelim şimdilik. Kivi.
Birlik.
Kivi.
Diyorsun.
Kivi. Bunu da geçelim. Okul.
Onur.
Okul.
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 Dur.
Kitap.
İnkitap.
Kitap.
Kitap, evet. Tavuk. Tavuk. Tavuk.
Navu.
Tavuk.
Ne vuruyorsun ya?
Tavuk.
Lavu.
<laughs> Tavuk.
Kuskus.
Pas geçelim bunu. Eşek.
Elips.
Eşek.
Ela.
Eşek.
Emir.
Eşek. <laughs> Bütün eğri şeyleri sayıyor. <laughs>
Elçi. Elçi.
Eşek.
Geç. Pas.
Karantina. <laughs> K. K.
Ba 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 diyorsun ama.
Karan.
Ayna.
Karantina. Karantina.
Ça ça ça.
Karantina.
Anne yaptığı şey kekelemek.
Bunu geçtik. Bulut.
Bucuk.
Bulut.
Mubuk.
Bulut.
Şabo.
Bulut.
Sesimi kontrol edemiyorum.
Bulut.
O mu?
Bu.
Bu.
Lut.
Bu.
Lut.
Bluetooth.
<laughs>
<laughs> Bu.
Bu.
Mera.
Bulut.
Pas.
K. Vi.
Sivri.
K. Vi.
Sinek.
Ki.
<laughs>
Kivi.
Çivi.
Ki.
Livi.
K. Kivi.
Lave.
Kivi.
Çivi.
Kivi.
Lili.
Kivi.
Pas.
Pas. Tavuk.
Karpuz.
Tavuk.
Kavun.
Tavuk.
Kavun.
Ta.
Tavun.
Ta.
Tavuk.
Tavuk. Arkadaşlar Derin'in 3 tane pası var. Paslarımız bulut, kivi ve eşek. Şimdi bunları tekrar deneyelim bakalım. Nasıl olacak? Yapabilecek mi? Görelim.
Bulut.
Bozuk.
Bulut.
Bu ve bu.
Bulut.
Buz.
Bulut.
Muz muz.
<laughs> Bulut. <laughs>
Buz muzluk.
Bunu bulamayacak arkadaşlar. Bunu geçiyoruz. Kivi.
Bal bal.
Kivi.
Çivi.
Evet, kivi. Eşek.
Elçi.
Eşek.
Erik.
Eşek.
Elçi.
Eşek.
El. İp.
Eşek.
Eli anladım da öbürü.
Eşek.
Çene.
Eşek.
Çoşo.
Eşek.
Pas.
Eşek.
Çana.
Eşek. <laughs>
Çene.
Tamam, artık bitirelim oyunu burada, bitirelim. <laughs> Bitirelim artık bu oyunu burada.
Arkadaşlar buradan da engelli sağır dostlarımıza anlamış olduk. Bu çok zor bir şey. Çana, tuna, çine, çana. <laughs> Çok komik. <laughs> Bir zaman kendimi attım halıya ya. Böyle.
Derin, bilemediğin kelimeleri söylüyorum sana.
Hı.
Karantina. Bulut.
Bulut kolaymış. Muzluk, muzluk. O muydu?
Oh. Bulut. Bilemediğin.
El, el falan demiştim.
Kivi.
Ben kiviyi bildim.
Sonradan bildin. Başta bilememiştin onu da. Bir de son olarak eşek. <laughs> Nasıl hissediyorsun kendini?
Kötü hissediyorum. Kulaklarım ağrıdı.
Eğlenceli bir oyun bence.
Eğlenceli. Siz de oynayabilirsiniz. Bay bay.